Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Clash of Clans videosu bekliyoruz arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın kupa kasmasına yepyeni bir sezon ekliyoruz arkadaşlar. Çırağın Yükselişi. Sezon 1 bölüm 1'de başlıyoruz inşallah. Arkadaşlar bu gördüğünüz hesap benim çırak olan, yani yan hesabımız, bir düşük hesabım. Bu hesapta kupa kasma devam edecek. Sezon 2 olarak. Sezon 2'de burada gördüğünüz üzere şampiyon olacağız. Şampiyon 3200 kupa alacağız burada. 3200 olarak devam edeceğiz bu hesapta arkadaşlar. Bugün ilk bölümümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Ordumuz hazır. Birlikler hepsi tam. Bir büyük sözümüz eksik burada. Hemen şöyle bir takviye alalım. Takviye de bunlar değil tabii ki de arkadaşlar. Takviye olarak ejder, balon, balon. Bir de neydi adı? Dondurma. Kaya balonu. Alalım. Şimdi arkadaşlar bu takviye nasıl alınıyor diye sorarsanız eğer şöyle klan başkentinde klan sahne başkent baskını hepsini yaparak 5 saldırısının 5'ini bitirip hafta sonları yani bitirip ödül olarak baskı parası kazanıyoruz. O baskı parasıyla da klan kalemize takviye alabiliyoruz. Yoruldum ha. Şimdi ben bir köy arayıp bulayım, size haber vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir köyü buldum. Rahat basit bir köy. Hem de en sevdiğim tarz 29 kupa veriyor. Bu hesapta kupasına 25 ve üstü, 25 ve altı kabul etmiyoruz. Niye diye sorarsa 25 oldu bu sefer 30 yerine. Çünkü ileride kupalarda 30'u bulmak çok zor arkadaşlar. Artık 25 ve üstünü kabul ediyoruz. Buraya nasıl saldırıyor diye sorarsanız 3 yıldırım buraya, 1 yıldırım 2. 3. Sonra 3 yıldırım buraya, 1 yıldırım 2. 3. Sonra 3 yıldırım tam tamına buraya, 1 2 3. Tamam. Şimdi bir ejder buradan, bir ejder buradan olarak sanıyoruz. Yanlar temizlesin. Ortadan kaya balonu, etrafı tüm ejderler atıyoruz yani. Attıktan okçu barbar kral ve son 3 balonu da sağdan soldan değil mi? Biri sağdan, biri soldan, biri ortadan yolluyorum. Şimdi okçu barbar kral temizlemesi lazım. Bizim bomba bulduk direkt. Şimdi 3 bomba sonra biraz bir kuleye birlikte. Doldurduk. Sonra şöyle iki tarafı donduralım. Dondurdum. Son olarak kral çıktı. Türkiye'yi dondurduğumuzda tamamdır arkadaşlar. Çok güzel köye girdik. İçeride şu an bir belediye gaz kaldı, onu aldık. Bir barbar kral başladım. Hızlı ilerlesin ki onu temizlesin ejderleri.
Biraz sola kaysın. Ortamın sola kaydı arkadaşlar. 10 numara ilerledim. Ve 2 istedik. Güzel bir şeydi. 10 numara bir kupa var. 29 kupa. Lan babaklar öldü, ölecek ha. Lan öldü adam. Adam öldü lan. Öldü lan. O şey ben bir şey demiyorum ama bir bakalım ya. Ben de. %99. 99 ve 100. Çok güzel. 29 kupa aldık. 10 numara. Bir de arkadaşlar ordumuzu şöyle eğitim var yerinde. Arkadaşlar bir şey göstereyim size şimdi. Klan savaşı ile ilgili. Savaş günü diyerek klanımız savaşa devam ediyor artık. Tam gaz. Gördüğünüz üzere çok güzel ilerliyoruz. Tüm savaşı kazandık. Diğer savaşın başlaması 4 dakika kaldı. Şimdi arkadaşlar bir köy daha arayıp bulacağım. Bakayım buralar tamam mı? Ona bak önce. Buralar tam. Kışla falan tamam. Ve şey. Kanka sanmayı unuttum ya. Bir dakika. Aa, kankasını aldım. Şimdi arkadaşlar ben köy arayıp bulayım, size haber vereyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buldum hemen köyü. Köyün şöyle bir BD11. Ölü bir köy. Çok severim ölü köyleri ben. Niye bilmiyorum. Hep ölü köy severim. 32 kupa veriyor hem de. Şöyle şu 6000 ayalım. 1 2. 6 olmadı. 4000 oldu ya. Yanlış attık. Şu an bak. Sonra şöyle şu 4000 ayarlayalım. 6 demek. Sonra şöyle şu 4000 alalım. Tamam. Son olarak bir patlatıcı kaldı. O da sıkıntı etmez. Bir seviye çünkü. Bir ejder buradan atalım. Bir ejder de buradan atalım. Bir tane buradan, bir tane oradan etraf temizlesin. Sonra tüm ejderleri salıp sonra balonlar en sonunda kaybolun. Ve ok çekip barbaklar. Tamam. O duvarı açacak bizim için. Şimdi tek sıkıntımız bu. Canın bir kilitlenmemesini sağlamak. Çünkü şey sıkıntı etmez. Şu an kilitlendi abi bir şey. Sonra şu kaybonu vermemek duruma. Hemen. Oğlum indirdim onu, aferin sana. Koçum şimdi. Ben bir baba kıra bastım içeri. Bitirdim baba kıra. Abi kaybolun yine gitti ya. Bakalım ne oluyor ama. Yoksa adamcağın ucu ucuna duruyor şu an. Hadi lan. Aa bak kaybolan gitmedi. Vallahi gitmedi. Aa kaybolan hala hayatta. Sana kalesini salmadı.
Tamam, çok güzel lan. Şu an 3 dondurmaya kaya balonu ölmesin diye kullandım ha. O 3 dondurma kaya balonu ölmesin diye. Ganimet hiç umurumuzda değil bizim şu an. Niye derseniz ganimet önemli değil. Bize sadece kupa lazım. Şöyle bir kankasını çekeyim. Hop nasıl para. Oo, şey de bitmiş. Başlamış artık. Şimdi çok güzel. Nice. Win win. Winner winner chicken dinner.
Ve siz like atıp abone olduğunuz zaman artık bu serinin devamı gelecek arkadaşlar.
Allah okey.
Gelecek videoda görüşmek üzere.
Orada edelim.
Hoşça kalın. Bay bay.